Üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle balon patlatma oyun oynayacağız.
Evet.
Evet.
Balonlarımızın içinde sürpriz ödüller var.
Evet.
Balonun içinde oturarak patlatan ödülü kazanır.
Evet.
Hazır mısınız?
Hadi. Allah. Ben de.
Para.
Hadi.
Meryem ne çıktı?
Para.
Para, para mı çıktı? Evet, bir daha patlat bakayım. Onu da
Ay, ay,
Hayır abi.
patlat.
ay, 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 ay.
Onu ben patlatayım ne olur.
Hayır, o onun balonu. Sen kendini patlat. Meryem hadi sen de patlat. Daha biraz daha zıpla.
Arkadaşlar.
<laughs> Meryem daha patlatamıyor. Hadi sen al o zaman, yarış yapın. Kim önce patlatırsa Meryem.
Ben ben.
Sen de arkandaki balonu getir.
Hayır korkuyor.
Hayır hayır, daha demin patlattın, hiç korkmamıştın.
Allah Allah Allah.
Hadi balonları değiştirin o zaman. Ta beş saattir seni bekliyorum. Eğer ona kadar sayacağım, hala patlamazsa oyunu Meryem kazanacak. Bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar bu patlamıyor. Nasıl pat?
Seninkinin içine ne çıktı?
Lollipop çıktı.
Lollipop çıktı.
Ben hayır hayır.
Meryem'e para.
O senin o. O senin.
Aa, bir dakika, Meryem'e para. Hayır, lollipop çıktı ama Meryem galiba lollipopla parayı değiştirmek mi istiyor?
Ee, bu ne? İçi boş mu?
Yok.
Hayır hayır, onu patlatmıyoruz.
Ah,
Tacım, onu patlatmıyoruz. Çünkü onun içi boş. Ama Meryem istersen patlatabilirsin. İster misin? <laughs> Meryem parasını düşürdü.
Hayır. O benim.
sen düşürüyorum. Yerde bulunan her şey bizim.
Yerde bulmuş.
Hayır anne, o benim benden çıktı.
Düşürmeseydin paranı.
Nereden bilebilirim?
Tamam ama sen paranı düşürdün.
Nereden bilebilirim?
Benden çıktı.
O zaman bu loli, o zaman o para da benden çıktı.
Yok.